Geldik. Sevgili başkanımız 28 Kasım 2015'te bir basın açıklaması sırasında neredeyse kameraların önünde alçakça bir suikasta kaybettik. Katledildi alçakça bir suikastle. 4 yıl boyunca soruşturma devam etti ancak bu soruşturma hiç sağlıklı bir delil toplanmadan gerçekleşti. Aynı gün keşif yapma imkanı varken keşif dahi yapılmadı ve bizim taleplerimizde, tevsi tahkikat taleplerimizde talep ettiğimiz deliller toplanmadı. En son İngiltere'deki bir üniversiteye gönderdiğimiz görüntüler ve kayıtlar üzerinden adli mimarlığın verdiği rapor üzerinde dava açmak zorunda kaldılar. Dava açıldıktan itibaren, yani kovuşturma aşamasında da bütün taleplerimiz reddedildiği gibi bir talebimizin kabul edilmesi üzerine de, yani o dönemin başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun dinlenmesine mahkeme karar vermişti. Ancak hiçbir değişiklik ve gelişme olmadan celse arasında savcının mütalası alınmak suretiyle o talepten de vazgeçildi ve sonuçta Diyarbakır Ağır Ceza Mahkemesi 3 sanık polis hakkında beraat kararı verdi. Beraat kararına karşı istinaf talebimiz Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi 10. Ceza Dairesi tarafından istinaf talebimiz esastan reddedilerek, yani beraat kararı kesin bir şekilde onandı. Onun üzerine başvurumuzu bugün mahkemeye yaptık. Aramızda sevgili başkanımızın eşi Sayın Türkan Elçi burada. Yine Baro Yönetim Kurulu arkadaşlarımız burada. Bu dosyaya katkı sunan hukukçu meslektaşlarımız var burada. Bir de Tahir Elçi Vakfı Başkanımız sevgili Masum Batı var. Ben şimdi hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sözü Masum Bey'e bırakıyorum.
Evet. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kadir Başkan detayıyla anlattı. 9 yıl süren soruşturma ve kovuşturma boyunca etkili bir soruşturma ve kovuşturma yürütülmedi. Failleri ortaya çıkarmaya dönük tüm taleplerimiz de sistematik bir biçimde reddedildi. Nihayetinde bu dosya cezasızlıkla sonuçlandı. Bugün de bu cezasızlığın ortadan kaldırılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurumuzu Elçi ailesi adına yaptık.
Umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bugüne kadar var olan, süre gelmiş olan hukuksuzluğu ortadan kaldırır. Etkili bir soruşturma ve kovuşturma yapılmadığının tespitini yapar ve dosyayı yeniden Diyarbakır 10 Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndererek bu hukuksuzluğa son verir. Teşekkür ediyorum. Bir şey söylemek ister misin?
Çok teşekkürler arkadaşlar geldiğiniz için.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşlar.